Tamam. Çay vereceğim. Verdiğim çayla hemen teşkilatta keyif çayını içeceksiniz. Ve bu duygu düşünceler belediyemiz, teşkilatımız el ele vererek.
Başkanım, bir dakika. Dünyanın pandemi ilacı sensin. Dünyayı kurtaracak adam sensin. Pandemi ilacı. Seni Allah'tan sonra seni seviyorum.
Biliyorsunuz kısa bir süre önce neredeydik? NATO zirvesindeydik. NATO zirvesinde dünya liderleriyle görüşmelerimizi yaptık. Ve bu görüşmelerle birlikte adımlarımızı da attık. Kardeşim, ama sizden ricam şu. Kapı kapı dolaşacağız hanım kardeşlerim. Tamam. Ve gittiğiniz evlere selamlarımızı iletin. Ve şunu da unutmayın. Biz bu milletin efendisi değil, hizmetkarıyız. Bize gurur, kibir yakışmaz. Biz tevazu ehliyiz. Evet, şimdi ben sizi bekletmeyeceğim. Tam aksine hemen çayınızı veriyorum. Çaylar gelsin bakalım.
Efendim az önce canlı olarak ekranınıza taşıdık, taşımaya devam ediyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ankara'da değerli izleyenler. Az önce de aktarmıştık. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ankara'da bugün TOKİ'nin 1 milyonuncu konutunun anahtar teslim törenine katılmıştı. Ve TOKİ vasıtasıyla gerçekleştirilen hizmetlerden söz etmişti, açıklamıştı. Ve 2023 seçimlerine şimdiden çalışmaya başlamanızı istiyorum ifadelerini kullanmıştı.
AK Parti teşkilatına. İşte sonrasında da değerli izleyenler ekranlarınıza yansıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Sincan Belediyesi önünde vatandaşlar büyük bir sevgi gösterisinde bulundular. Cumhurbaşkanı Erdoğan da onların taleplerini karşılıksız bırakmadı ve mikrofonun başına geçti. Vatandaşla bir müddet sohbet etti. Sonrasında da değerli izleyenler işte vatandaşlarla birlikte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan elbette yetkililerle birlikte, teşkilatıyla birlikte bugünkü programını Ankara'ya ayırdı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan az önce de ifade ettiğimiz gibi Ankara'da bugün TOKİ'nin 1 milyonuncu konutunun anahtar teslim töreni vardı. Son 19 yılda 5 milyon vatandaşımızı sıcak yuvalarına kavuşturduk dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Biz millete efendi olmaya değil hizmetkar olmaya geldik dedi. Az önceki konuşmasında da Cumhurbaşkanı Erdoğan Ankara'da Sincanlılarla bir araya geldi değerli izleyenler, konuşmasını tamamladı. Şimdi de halka armağanlar dağıtıyor. Geleneksel hale gelen biliyorsunuz. Ve ardından da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu noktadan ayrılmasını bekliyoruz değerli izleyenler. Kısa bir konuşma gerçekleştirdi Sincan'da Erdoğan ve vatandaşlar orada toplanmıştı. O da otobüsün üzerinden vatandaşlara hitap etti. Onlarla bir araya geldi efendim.